Bir ergen. Bir ergen daha. Aa, burada da varmış. Türkiye'de falancan filanoğlunun ölümsüz eserinden modası on senedir yürüyor. Bir de buna Hollywood'un ergen severlere eklendiği tam oldu. Şöyle bir şey hayal ediyoruz mesela. Aşk uyumsuzluk tanımaz diyenlere Veronica Roth'un ölümsüz eserinden Uyumsuz. Twilight duygusallığıyla Hogwarts binalarındaki açlık oyunları hikayesi olarak çekilen bu yapımda yine dünya babalara gelmiş, halk enteresan hallere girmiş ve yöneticiler kafayı kırmıştır. Bir bakıyoruz dünya yine Amerika'dan ibaret kalmış ve kalan tek şehirde Zonguldak değil, Batman değil, Chicago. Niye? Çünkü bok var orada. Yöneticiler de hacı bir hareket yapalım, milletin beynini pandikleyelim demiş ve halkı beş parçaya bölmüşlerdir. Kimdir bu beş parça? Enayiler, dayısı milletvekili olanlar, çok bilmişler, delikanlılar, ameleler. Delikanlılar patavatsız, vallahi billahiye ihtiyaç duymadan konuşan, enayiler hıyarım var diyene tuzlukla koşan, çok bilmişler bütün ilim irfanı elinde tutan ve şekil takılan, amelelerse bütün gün orak kürek işlerle uğraşan insanlardır. Seçmelerde hangi gruba seçilirse seçilsin her şey seviniyor orak kafalılar. Adama bundan sonraki hayatında amelelik yapacağı söyleniyor, adam göbek atmaya başlıyor. Bütün bu saçmalıkların arasında kendine fedakarlar diyen, bizim ise enayiler diye adlandırdığımız bu gruba bütün yönetimi vermişler. Sloganı hayalin olmasın olan, götüm kalkmasın diye aynaya bakmayan idealsiz polyanalara yönetimi bırakırsan ne olur? Teknolojiyle askeri güç bir araya gelir, adamın evveliyatını...
Sikerler oğlum.
Tabi bir de artist artist gezenler var ki biz onlara torpilliler diyoruz. Bunlar genellikle trene binmezler. Atlarlar. Sadece bu kadar da değil. Atladıkları yerden aşağı atlarlar. Yüksek binalara atlarlar. Yüksek binalar bunlara atlar. Kaçmak için atlarlar. Sıçmak için atlarlar. Hoplarlar, zıplarlar. Yani atlarlar. Bu yalnızca filmi ele geçiren ergen güruhun hey yo biz çok manyağız, acayip marjinaliz, biz siken yok mu ya şeklindeki zihniyetlerinin tezahürüdür. Bir de şehrin koruyucusu olan bu dümbüklerin şehri neden koruduklarını anlasaydık tam olacaktı. Senin dışındaki halkın yarısı ofiste, diğer yarısı çiftliğinde, çubuğunda, sabanında. Kimi kimden koruyorsun? Duvarın dışını da bilen yok. Zaten genel olarak filmde ne olup bittiğini bilen yok. Duvar ördük. Neden? Bilmiyoruz. Uyumsuzlar var. Neden? Bilmiyoruz. Kontrol altına alabiliyoruz ama yine de öldürüyoruz. Neden la neden? Ağlak ergenimiz Beatrice yüksek ihtimalle çekimlerden önce hızlandırılmış kezbanlık dersleri almış olacak ki izinsiz trene bindiği sahnede sana kim izin verdi diyen amirine kendim diye şekil yapıyor. Sevgilisini elleyip yoklayıp çocuğu gaza getirdikten sonra da ay hızlı gitmeyelim deyip ergenliğini gözler önüne seriyor. Zaten karşısındaki de ergen olduğundan hemen karşı bir hamleyle ben zaten yarı yatağını <laughs> serdiydim şeklinde bir yanıtla bu tribi karşılıksız bırakmıyor. Sokakta on altı yaşında bir kız görsen ve aa ne güzel kız desen pedofili diye adına hashtag açarlar. Filmde kaç yaşında adam yavrucağı götürüyor, of ne güzel oyunculuk ya. Velhasıl kelam insana uyumsuzun böylesi bitmez ergenin çilesi dedirten bu yapım bizim için.
Filmdir. Hap. Kaşık. Nokia.
Yok ki lan, hiçbiriniz yoksunuz, ne bu binalar ne bu şehir. What is Matrix ulan?
Ama bunun kaçması maçması emmesi gömmesi var. Sonra boynuma dolaması.